Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte akinatör oynuyoruz arkadaşlar. Akinatöre son zamanlarda gerçekten çok popüler olan bir şey soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Korona virüsü soracağım arkadaşlar. İnşallah duymuyordur. Bilgisayarda mikrofonu takılı. Belki de duyuyordur, öyle biliyordur. Bilemeyiz arkadaşlar. Bugün bunu soracağız. Yani bilebilir mi bilemez mi, gerçekten şu an çelişkideyim. Çünkü şahısları, nesneleri falan biliyor. Ama bir virüsü, koronavirüsü bilebilir mi? Gerçekten bunu bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Uzun zamandır da oynamamıştım. Daha fazla arkadaşlar bu tarz akinatör ya da başka tarz videolar gelmesini istiyorsanız, buna yakın videolar, hemen aşağıdan videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlar kısmında da ne gelmesini istediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videosu gelsin mi bu akinatör serisinin? Gelirse ne sormamı istersiniz, bunu da yazabilirsiniz yorumlar kısmında arkadaşlar. Şimdi şöyle bir oyna diyelim. Videoyu kısa süreliğine durduruyorum arkadaşlar. Bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Telegram kanalımızı ve grubumuzu açtık. Bunu söylemek istedim. Telegram'ı bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Hemen bilmeyen arkadaşlar için anlatayım. Telegram arkadaşlar WhatsApp tarzı bir sohbet uygulaması. En önemli özelliği numaranızda ifşa olmuyor çevreye ve herkese karşılık. Bu yüzden gayet güzel bir özelliği var. Google Play Store'a ya da App Store'da Telegram diye aratırsanız çıkar. İndirip arkadaşlar aça basıyorsunuz. Telefon numaranıza kayıt oluyorsunuz. Ayarlar kısmından telefon numaranızı gizleyebilirsiniz. Kimse görmüyor yani. Daha sonrasında arkadaşlar arama bölümüne Büyü Vadisi yazıyorsunuz. Şöyle yazayım, açıklama kısmında da linkini bırakacağım zaten sosyal medya hesaplarımız kısmında. Buraya arkadaşlar Büyü Vadisi yazdığınızda Büyü Vadisi kanal, Büyü Vadisi grup diye iki tane seçenek çıktı. Bu ikisine de tıklayıp katıla basıyorsunuz arkadaşlar ve katılmış oluyorsunuz. Grupta istediğiniz gibi sohbet edebilir sizlerle birlikte geldiğinizde. Kanalda da arkadaşlar paylaşım, bilgi paylaşım yeri olacak. Yani burada sohbet yok ama sadece bilgi paylaşım, yeni videoların duyuruları ya da sizlere vereceğim taktikler, tavsiyeler, belki de hesap çekilişleri falan da buradan yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka gelmeyi unutmayın. Evet, karakterin kız mı? Hayır, koronavirüsün cinsiyeti yok sanırsam. Karakterin Türkiye'den mi? Şimdi Türkiye'den mi? Yani tam olarak bilmiyoruz. Karakterin ben miyim? Hayır. Sen neden olsun karakterim? Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterini gerçek hayatta gördün mü? Gördük mü? Görmedik. Karakterinin pembe saçı var mı? Yok. Gerçek hayatta var mı? Yok. Adını biliyor muyum? Evet biliyorum, Korona. StarCraft'tan mı? Hayır. İki gözü yok. Bir oyundan değil. Neden bir oyundan olsun? Karakterin teknolojiyle ilgili mi? İlgili mi? İlgili değil. Piyano çalabiliyor mu? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Var. <laughs> Yani koronavirüs var.
Lakabı reis mi? Hayır. Karakterin kötü mü? Kötü mü? Evet, kötü yani. Karakterin hastaneler ile bir bağlantısı var mı? Geliyor mu yoksa? Evet dedik bakalım. Karakterin <laughs> Çinli mi? Yani doğduğu yer, çıktığı yer Çinli olduğuna göre, Çin'in Wuhan kentine çıktığına göre evet. Bildi. Bildi arkadaşlar. Bir de yani şu tavra bakın. Yani hayır istemem istemem hayır yani estağfurullah der gibi bir tavır sergiliyor. Evet diyelim bakalım. Harika, bir kere daha doğru bildim. Bir de ölümcül demiş. Oo, 4700 kez de oynanmış daha önce, yani bizden önce oynayanlar varmış bu karakteri arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz nesneyi soracağım. İsmini söylemiyorum. Resmini gösteriyorum sizlere. Bunu soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Yani virüsü bildi. Koronavirüs diye bildi. Ölümcül dedi. Bakalım bunu bilebilecek mi? Merak ediyorum. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin saçı var mı? Yok. Karakterim kötü değil. İnsanları öldürmedi. Bacakları yok. Gerçek hayatta gördüm. Bir imparator değil. Hiç hapse girmedi. <laughs> Şu sıfat nasıl hapse girebilir ya? Hayır. Üye değil hiçbir yere. Elektrikle alakası yok. Kahverengi değil. Hiç görmedim yani kahverengi olduğunu. Karakterin genelde çocuklarıyla mı yaşıyor? Hayır, çocuğu yok. Hayır. Bitkilerle ilgisi var mı? Yok. En sevdiği renk mor değil. Web yazılımı <laughs> üretmiyor. Canlı bile değil. Kılıçsız dövüşebiliyor mu? Ünlü bir kardeşi var mı? Yok. Çok uyumuyor. Hatta hiç uyumuyor. Motosiklet kullanabiliyor mu? Hayır. Hiç rekor kırmadı. Ceza vermeyi sever mi? Hayır. Evet. Bildiği şey beyinsiz reis. Sanırım bu akinatör arkadaşlar. Yani gerçekten akinatör şu anda buraya kendi resmini koymuş da olabilir. Devam edelim. Hayır. Devam edelim. Aynı evde yaşamıyor. Gerçek hayatta var mı? Var, bir nesne sonuçta. Abi bir nesne mi diye sorsana. Reklamlara çıktı mı? Herhalde değil diyeceğim. Aynı evde kaldım mı? Ben kalmadım. Şu anlık kalmadım. Alet mi? Alet sayılır. Yani değil mi? Teknolojiyle ilgili değil. Birlikte vakit geçirir misiniz? Abi sen canlı olarak mı görüyorsun? Demirden değil. Sen mi kontrol ediyorum? Evet, ben kontrol ediyorum. Çıkartıp takabilirim sonuçta. Eğlenceli mi? Hayır, hiç de eğlenceli değil. Türkiye'ye geldi mi? Geldi. Hatta Türkiye'de şey yapıyor. Karakterin kolonyayı sever mi? Yani şimdi ikisi de aynı işlevi gördüklerine göre bence severler. Hastaneyle bir bağlantısı var.
Karakterin dinlemeyi seviyor mu? Neyi dinlemeyi seviyor? Ünlü bir YouTuber değil. Bilmiyorum diyeyim. Birçok ülkede yaşadı mı? Birçok ülkede evet yaşadı. Ateşle bir bağlantısı yok. İstanbul'da doğmadı. Yani nerede doğduğunu nereden bilelim? Yakışıklı veya tatlı mı? Hayır. Hayır. Yani din olacağını düşünmüyorum. Yabancı değil. Bu sefer de tarak buldu arkadaşlar. Bir kez daha yapıyorum. Aklında kim var? Artık bunu soruyor. Artık bunu soruyor. Maske diyorum ve gönder dedim. Evet, maske dedi şu anda. Bakalım. Göz çevresini kapatan eşyaydı ve sonunda, sonunda, sonunda beni mağlup ettin diyor. Bravo. Teşekkürler Akinatörcüğüm yani. Şimdi ben elimden geldiğince cevapladım ama sen de bilemedin. Ne yapayım? Tekrar oynayalım. Şimdi arkadaşlar biraz daha troll olsun diye terlik soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Karakterin Türk mü diyor. Hayır, karakterim Türk değil. İki ayağı üzerinde durmakta mı? Hayır ama iki tane var. Karakterim kötü değil. İki gözü yok. Eşya evet. Elektrikle ilgisi yok. Yazın Öyküsü dizisinden değil. Metalden mi oluşmakta? Genel olarak hayır. Yeşil renkte mi? Bilmiyorum. Yani olanları da olabilir sonuçta. Ha, bu sefer de direkt bilirsen duyuyorsundur ya. İki kulağı mı var? Hayır. Nefes almıyor. Mavi mi bilmiyorum. Yeşil renkte mi? Hayır. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Rozet dedi. Hayır, rozet değil. Karakterin bir çizgi filme mi ait? Hayır. Yani normalde de vardır. Karakterin mor mu? Olanları da var. Evet. Başka ülkede doğup mu Türkiye'ye geldi? Bilmiyorum nerede çıktı. Bekar mı? <laughs> Hayır. Hayır. Video çıkarken yüzünü göstermiyor. Yani YouTuber olduğunu nereden bildin? Benimle beraber mi? Yani evet. Dinlemeyi sevmiyor. Karakterinin evi kira mı? Evi yok ki abi. Evi yok. Mont dedi. Hayır, mont değil. Bir kez daha devam ediyorum. Hayır, oynamadı. Sarı renkli mi? Evet diyeceğim. İki isimli mi? Hayır. Hayır. Aralıkta doğmadı. Mor ve sarı mı? Hayır. Ya abi neden böyle sürekli aynı soruları soruyorsun ki? Evli ya da nişanlı değil. Müzikle alakası aslında ritim tutturuluyor değil mi? Yani ritim tutturuluyor ama değil. Hayır. Sudan zarar görür mü? Yani çok suda kalırsa görebilir. Doğuştan sarışın? Hayır. Senin ellerinde? Hayır. Bir kitaptan mı? Değil. Kırmızı değil. Moda ile alakası? Moda diye giyenler, kullananlar vardır. Evet diyelim. Isı ile alakası yok. Kahverengi mi? Hayır. Pembe renkli değil. Güney Amerikalı değil. İntihar etmedi.
İstanbul'da yaşamadı. Japon animesinden değil. Bilgisayar oyunundan hiç değil. Kolonyayı sevmiyor. Egg Wars oynamıyor. Kitap sesi değil, Yahudi kökenli değil. Kendi ülkesinde mi yaşamakta? Hayır. Karakteri Trabzonlu değil abi. Okula gitmiyor, tamam mı? Okula gitmiyor. Tablo. Bunu nereden buldun ya? Değil canım benim. Ne vardı biliyor musun? Terlik vardı. Ayağa giydiğin şey, evet bak biliyorsun. Yine mağlup ettik arkadaşlar. Koronayı bildi. Bildi bildi. Koronavirüsü bildi. Ama terliği bilemedi. Maskeyi bilemedi. Ne yapacağız biz bununla? Hiçbir şey yapamayacağız. Akinatörcüğüm. Anlaşamadık seninle yani. En azından bilseydin çok daha güzel olabilirdi bence diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz artık. Umarım hoşunuza giden, eğlendiğiniz bir video olmuştur. Daha fazla akinatör veya bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalımda hemen aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve yorumlar kısmında da diğer videomuzda ne videosu çekmemi istediğinizi yazabilirsiniz ve fikir ve görüşlerinizi de yazabilirsiniz aynı zamanda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.